Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Online maçıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bir challenge maçına çıkacağız. Birçok arkadaşımız yorumlarda böyle challenge tarzı maçlarda oynamamı istiyordu. Ben de şöyle bir challenge yapalım istedim. Gözüm kapalı bir tane menajer seçelim. Ben de birbirinden farklı değişik dizilişlerde menajerler bulunuyor. ellide elli menajer listem dolu. Siliyorum, yenilerini ekliyorum, deniyorum. Çok fazla menajer bulunmakta elimde ve her biri de farklı dizilişlerde bir tane stoperden üç tane forvete kadar birçok me-, değişik menajer elimizde bulunuyor. Ben değişik menajerler alıp denemeyi çok severim. Buradan gözümüz kapalı bir tane menajer seçelim ve onunla maça çıkalım. Eğer kaybedersek maçın sonunda o menajeri silelim istiyorum. Yollarımızı ayıralım. Hemen menajerimizi seçelim arkadaşlar. Videoyu da çok uzatmayalım. Şöyle aşağı yukarı doğru oynayalım. Gözümüz kapalı. Rastgele birine tıklayacağım. Böyle aşağı yukarı gidiyorum. Ve son olarak parmağımızla birine tıklayalım. Umarım bir menajere tıklamışızdır. Açılan menajer De Zerbi. Menajer bilgisi diyelim. Az bir maç oynamışım Zerbi ile. Değişik bir menajerdi. Üçlü oynatıyor. Açıklar var, kanatlar var. Ben bunu size takım yönetiminden göstereyim. Çok farklı bir menajerdir bu. Sağ kanat, sol kanat, sağ açık, sol açık hepsi oynatılabilmekte. Bol hücum oyuncusu oynatmak istiyorsanız tam size göre bir menajer diyebilirim. Bir göstereyim, takım yönetimine girelim. Orada size tanıtmak istiyorum bu menajeri. Bu menajer bu şekilde oynayabiliyor arkadaşlar. Sol, sol kanat, sağ kanat, ofansif orta saha, kanatlar göbek yapılabilir. Ee, ondan sonra Neymar'ı göbek yapabiliyoruz. İstersek ofansif orta sahayı. Sağ açık sol açıklar da G F olabilir. O şekilde dönüşümler yapılabilmekte. Gizli forvet yapalım Mbappe'yi de. Gizli forvet şeklinde kalsın. Yedeklerimizde de Maldini var, Beckenbauer var. Hücum hattına da üç tane alternatif oyuncumuz var. Hatta Rashford'u da gizli forvet yapalım. Çok riskli bir dizilişle maça çıkalım. Kaybedersek de ki kaybetme ihtimalimiz de yüksek, şundan dolayı ben bu tabletle oynamaya pek alışmadım. Büyük bir tablet. Yeni geçtik bu tablete de. Kontrollerde çok zorlanıyorum. Şuta basacağım, pasa basıyorum. Pasa basmak istiyorum. Boşluğa basıyorum. Bir türlü gitmiyor. Bir de yön çubuğu kullanırken rahat kullanamıyorum. Bakalım sonuçta ne olacak? Bir yandan tabletle mücadele edeceğiz. Bir yandan da rakiple mücadele edeceğiz. Hemen rakibimizi aramaya koyulalım. Ve ben ilk defa bu dizilişle de online maça çıkacağım diye hatırlıyorum. Etkinliklerde biraz oynamışım, aşinalığını yükseltmişim ama online maça hiç çıkmamıştık. Ve ben bu kadar riskli bir dizilişle online maça da kolay kolay çıkmazdım. Bir dört iki dört ile çıkıyordum. Benim için de bir ilk olacak. Bakalım sonuç ne olacak? Bu menajerle yolları ayırabiliriz maçın sonunda. Hemen rakibimizi aramaya koyulalım. Rakip arkadaşımız gelmek üzere, güncelleniyor. bin otuz bir derecede Shakhtar Donetsk seçmiş bir arkadaşımız geliyor. Bir stoperlere bakalım. Kimpembe formsuzmuş.
Beckenbauer'ı alalım oraya. Onun dışında form durumumuz Cruyff, York, Maldini, Inzaghi. Hamle oyuncularımız var. Inzaghi süper yedek özelliğine sahiptir. İkinci yarılarda almayı seviyorum onu. Rakibin kadrosu bu şekilde. Önemli mor kart oyuncuları da düşürmüş rakip arkadaşımız. Kalecisi Donnarumma. Geçebileceğiz mi Donnarumma'yı? Bizim kalecimiz de Çeh. İnanıyoruz, güveniyoruz kendisine. Umarım az gol yer bu maçta. Bol pozisyonlu, bol gollü bir maç olsun. İstediğimiz o. Sonuç ne olursa olsun önemli olan keyif almak. E, dereceler de zaten yeni oyunla birlikte sıfırlanacak. O yüzden ben büyük ihtimalle yeni oyuna kadar bayağı bir derece düşürürüm. Farklı farklı şeyler denemeye çalışacağım. Maça rakip arkadaşımız başlıyor. Osimhen'le uzun atabilir diye ben çektim hemen kendimi geri. Tuşların yerini bulamadık bir anda. Arabasına basıyorum. Denk getiremedim. Patrick Vieira. Patrick Vieira ortaya doğru alayım. Stoper çünkü beke gelecek. Kalem orada çok geri gittik derken kötü bir vuruş geldi. Kendi oyuncuma da faul yaptım bu arada. Umarım hakem faul maul demez yani. Böyle bir şey yok çünkü kurallarda. Orada gittim kendi adamıma kaydım düşürdüm ya. Maçı sattık gibi oldu. Olacak iş değil. Bir yandan aşağıya bakıyorum. Bir yandan tuşların yerini bulmaya çalışıyorum. Ara pası verelim. Yukarı doğru dönelim. Buradan hatasız çıkmak lazım. Yukarı doğru bir pas versek. Mbappe, Neymar. Dönüp şut çekme şansımız var mı? Torres'le erken golü bulduk. Ben gol atacağımızı tahmin etmiyordum. Döndük vurduk gol oldu. Ceza sahası dışından çok sert vurmaz Fernando Torres. Ama etkili vuruş çıkardı burada. Uzun attı rakip arkadaş. Biz yine düştük. Orada araya girdik Vieira ile. Fernando Torres'e doğru döndük mü döndük. Kanattaki boşluğa doğru. Hadi Rashford. Rashford geldi. Oh, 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 faul. Bu tablette de bu kadar tehlikeli yerden ilk defa free kick kullanacağım. Bir deneme yapalım bakalım nasıl vuracağız. Daha kornerlere alışamadık. Orada bizi indirdi. Bir de kart da vermedi mi acaba? Sarı kart versin bari. Hiçbir şey vermemiş. Rashford da kullanalım. Hazır Rashford varken. Olmadı. Yapamadık bu tabletle. İlk defa böyle bir yerden free kick kazandık. Beceremedik. Antrenmanlarda çalışmamız lazım. Öyle görünüyor. Rashford'la da bu golü atsak güzel olacaktı. Rakibi orada kart bile göstermedi. O kötü oldu. Yani normalde kartlık bir fauldü. İyi bastık burada. Tehlikeli işler. Şu ana kadar ben bu dizilişi de sevdim arkadaşlar. Böyle hücum anlamında keyifli, riskli ama tabii rakip de izin verdi bize. Bir şey yapmadan topu kazandık şu an.
Ortaya doğru. Torres kaparsın. Pas verici yerleri kapatabilir miyiz acaba? Beckham dokundu topa ama olmadı. Arkada boşluk verebiliriz. Şimdi hızlı çıkma şansımız var. Kanada doğru da dönebilirsek orada Mbappe. Tekrardan kanada doğru. Mbappe ile bir türlü buluşturamadık topu. Rakip taça çıkardı. İkinci defa bunu yaptı. Pasa bastım gitmedi. Şimdi gitti. Bir kafa gelir mi? Geldi ama avuta. Normalde işte bu gol olmalıydı. Tık dokunacak, kaleye bırakacaktı. Ne yazık ki avuta bıraktı topu. Donnarumma. Kanada doğru ben Rashford'u alayım derken şöyle bir falso denesek. Rashford'la uzaklardan yokladık. İki kişi var karşımızda. Beklediğimden çok iyi başladık. Ben bu kadar beklemiyordum. Menajeri sileceğiz mi acaba maçın sonunda? Kim var? Rashford varmış. Aşağı doğru dönemedik. Kanada dönmek istedim bir anda orta yapıp gol ararız diye. Ne yazık ki olmadı. Donnarumma ile rakip arkadaş yine maça başlayacak. İyi baskı kurduk. Rashford'u aşağı doğru aldım. Yine aynısı oldu. Bu sefer yine uzaklardan deniyorum. Donnarumma. Güçlü bir vuruş çıkaramadı. Davies de geliyor. Taça mı çıkacak? Yok. Bu sefer pas verdi rakip arkadaş. İyi geldi. Çok iyi geldi. Vieira kornere çıkardı. Bir an korktum kendi kalemize falan vurmasa atmasa diye. Kenarlardan rakip arkadaş geliyor. Maçın başında da bunu yapmıştı. Bakalım korneri nasıl? Henüz kullanmadı. Paslaşarak çıkacak. Pas atabilir. Ben çektim onu da kenara. Pas da atmadı. Şimdi hızlı çıkma şansımız var. Şöyle Rashford'un önüne doğru. Kanattan geldik. Fernando Torres'in önünde boş. Torres'le köşeye yuvarlayamadık. Üstüne vurduk Donnarumma'nın. Net bir gol pozisyonunu harcadık. Biz bunları maçın sonunda umarım aramayız. Eyvah. İyi geldi. İyi geldi rakip arkadaş. Sanki gol yiyeceğiz. Kalecinin üstüne vurdu. Normalde gol olurdu. Çıkarken kaybettik orada. Vieira ile kapatalım ortayı. Hector Bellerin.
Bir ara yetiş ona yetişti. Bu maçı evet ilk yarıyı bitirir. Baktım bir an dakikaya artık uzatmalar da bitmiş. altı şut, üçü kaleyi buldu. Rakibin stadyumun adını da okuyamıyorum. H C K gerisi Rusça herhalde büyük ihtimalle. Rusça yazılmıştır. Ukrayna takımını seçmiş rakip arkadaşımız da ayrıyeten. Oyuncu değiştirmeyelim. Aynen devam edelim biz. Güzel bir ilk yarı oldu. Beklediğimin üzerinde geldi. Bir yandan da tabletle doğru basmaya çalışıyorum. Basamıyorum. Ayrı bir zorluyor beni. Çıkarken orada aldık. Rashford'da top bizde. Biraz paslaşmaya çalışalım. Pas oyunu oturtturabileceğiz mi? Rashford'a doğru. Giggs şu... Geçemedik. Aslında ben pas atacaktım. Şuta bastık işte yanlışlıkla arkadaşlar. Bir türlü tuş takımına alışamadık burada. Ama güzel de bir çalım olabilirdi bir an. Evet, yardıma biri gelsin. Yukarıdan bir biri geldi. Tekrardan Mbappe'nin önüne. İçeri güzel bir orta gol getirir. Kornere çıktı. Güzel bir korner gol getirebilir Rashford'la. Haydi bir kafa. Gelmedi. Orada Giggs'e yine faul yok. Giggs düştü. Şimdi kontra yiyebiliriz. Yedik. Ben otomatik kayma açık. Kendim bilerek kaymadım arkadaşlar. Otomatik kayma açık. Vieira topa yetişemeyince kaydı. İşimize de yaradı ama kaymak istemezdim. Normalde ben kaymıyorum. Öyle bir huyum yok nedense. Bırakıyorum. Fair play'in kralını uyguluyoruz maçlarda. Bırakıyorum genelde. İzin veriyorum. Kevin De Bruyne'yi de bu arada sakatladık. Rakip on kişi. Bakalım Kevin De Bruyne ne zaman geri gelecek? Ortada iyi gördü boşluğu. Patrick Vieira'yla şutu kaleci Çeh'te. Tedavisi sona erdi Kevin De Bruyne'nin de. Kanatta boşluk bulabiliriz bence. Rashford. Neymar'ın önünde kaldı. Neymar'ın vuruşu. Mbappe. Hiç faul falan yok. Çok sert bir oyun oynanıyor şu an sahada. Yukarı doğru. Geçmedi pasımız. Rashford'da kaldı top. Orada bir rakipte kaldı Hector Bellerin'de. Çıkma şansı varken Rashford'a takıldı. Şimdi top yine bizde. Ayağa oynayarak bir pas oyunu kurmaya çalışalım. Giggs'e geçti. Pası, pas tuşunu bulamadık. Basıyorum, pas gitmiyor. Kazandık. Bir falso köşeye. Kaleci çıkardı. Davies. Normalde daha çok basacaktım ama onu ayarlayamadık. Yoksa biraz daha sert vurmak istiyordum falso vuruşta.
Ara pasına basmak istedik. Yanlışlıkla şuta bastık. Yoksa ara pasını yuvarlayacaktım ben. Ben Giggs'i de aşağı doğru alıyorum. bir sıfıra takılı kaldı oyun. Çok riskli bir skor. Kanattan iyi geldik. Bence bu sefer iyi orta keser Mbappe. Ama ikidir yapamadı şu ortayı. Rakip iyi kaydı. Van Dijk'miş rakip savunmacı da. İzin vermedi. Umarım son dakikalarda bir hata golü yemeyiz. Ceza sahası dışından da şut çekme şansımız olur mu acaba? Tehlikeli yerdeydik ama topu kaybettik. Şimdi de kontra yiyoruz. Hector Bellerin'e döndü. Kanattan gelecek. Orta yapacak büyük ihtimalle. Çok da büyük boşluk var. Kalecimizde kaldı Çe. Şimdi belki son bir atak şansımız var. Uzun atarsak Mbappe'ye gelir. İndirebilir miyiz? İndiremedik. Rakibe atak şansı oldu. Hani orada sakin çıksak maç bitecekti. Uzun vuralım. Artık maç bitti. Değişik bir maç oldu benim için de. Bir yandan tabletle uğraşıyorum. Bir yandan rakibe gol atmak istiyoruz. Kalemizi korumaya çalışıyoruz. Diziliş çok farklı bir diziliş. on şut çekmişiz. altısı kaleye bulmuş. Bu arada şeye de bakalım. Oyuncu derecelerinde kime en yüksek dereceyi verdiler? Ben merak ediyorum nedense oyun kimi seçti diye. Gol atan Fernando Torres'i seçmiş. Neymar da yedi buçuk derece almış. Menajeri silemedik. Normalde menajeri silmek istiyorduk. Değişik bir menajer. Hani son olarak yine dizilişini göstereyim. Çok hücumculu bir menajer. Eşleştiğimiz rakip arkadaş çok tehlikeli gelemedi. Ondan dolayı da gol bulamadı ama başka bir arkadaşa denk gelseydik paramparça ederdi bizi. Öyle de bir gerçek var. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.